Hunca Life Geleneksel Kuşadası Akademisi'ne hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Hunca'nın nasıl bir aile olduğunu gördüm. Bundan sonra da artık yolumdan kimse döndüremez. Güzel bir çalışmayla doğru yolda ilerlediğimizde çok büyük kazançlar elde edip
E, ne için buradayız? Bence kazanmak ve kazandırmak için diyecek başka bir şey de olduğunu zannetmiyorum.
Huncalife'a çırak olarak katılıyorum, usta olarak çıkmak istiyorum.
Hey, hey, baby, love me back today. Never ever sink my ship and sail away.
Yani Gökhan Bey, biz şu soruyu sormamız lazım insanlara.
Evet.
Bu vizyon içerisinde var mısın yok musun sorusunu sormamız lazım.
Soralım.
Bence soralım değil mi? Bu arkadaşların ama olduğunu ben biliyorum.
Soralım. Öyle mi? Doğru. Onun için buradalar zaten.
Peki var mısınız yok musunuz arkadaşlar bu yolculukta?
Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız arkadaşlar? Tebrik ediyorum.
Beni kimse bulmadı, ben buldum Hunca Life'ı. İyi ki de bulmuşum, iyi ki de buradayım.
Bravo!
Şu anda sizin hayaliniz hangisi arkadaşlar? Lüks bir ev mi? Son model bir araba mı? Daha çok para mı? Mutlu bir aile mi? Hepsi. Yapmamız gereken tek şey var arkadaşlar. En önemli kişiye önce kendimize inanacağız.
Hey, hey, baby, love me back today. Don't you ever sink my ship.
Adnan Hunca bin dokuz yüz elli yedi yılında telefon rehberinden adresleri seçerek kağıtları esanslara batırarak parfümü bulmuş arkadaşlar. Tek tek adreslere göstererek. Tekin Bey, bu bir vizyon mudur?
Bu vizyondur Gökhan Bey. Peki bir şey sorabilir miyim size? Tabii. Tarih yirmi beş Mayıs iki bin on iki. Kuşadası Alkoçlar Oteli ve şu anda yüz beş kişi burada. Bu bir vizyondur, önce sor- sorayım size.
Bu bir vizyondur. Ben bu vizyonu alkışlıyorum. Sahneden alkışlıyorum.
Şu kişiyi arayayım da bir randevu alayım. Randevu alması ya. Bana kimse randevu veremez. Bitti, onlar çok geçmişte kaldı. Randevuları ben veririm. Randevu saatini, yerini ben belirlerim. Yoksa görüşmem.
Kimler aldı arabalarımızı, onları da görelim.
Evet, biz Hunca Life olarak arkadaşlar hakikaten hayatınızı değiştirmeye devam ediyoruz. Bu resimde gördüğünüz kareler sürekli ve sürekli artacak. Bu karelerde bulunan insan sayısı artacak. Neden bunlardan birisi siz olmayasınız? Evet, bundan sonraki derste Sinan Bey bunu çok güzel bir şekilde işleyecek. Şimdi bir karar
Oh, hey, hey, baby, love me back today. Never ever sink my ship and sail away. Oh, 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 baby, don't shut me down. Give me all the love I need and I'll be gone. I'm a lonely sailor drinking the night away. My ship is made from hope. She's searching for your bay. But you don't care. Hop onto my ship, baby, I'll make you fly. You love me and you know that, baby, don't you lie. Like me like I like you and say na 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 na. Oh, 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 we need a bit of rock and roll. Baby, don't you crush my soul and make me fall. Oh, hey, hey, baby, love me back today. Don't you ever sink my ship and sail away.